Geçen ayın 26'sında, Mayıs ayının 26'sında rahatsızlanmıştım yani göğüs ağrısından dolayı. Kontrol amaçlı hastaneye geldim, Avcılar Hospital'a. Kardiyo şeyi yaptırdım, check-up yaptırdım. Oradan anjiyoya sevk ettiler. Damarlarımda tıkanıklık varmış diye. İki damarda tıkanıklığım çıktı. Arkasından işte stentle tedavi olamayacağı ve ameliyat gerektiği söylendi. Bundan sonra işte ben biraz tereddütte kaldım. Çünkü rahmetli babam da göğsünün tamamen açılarak ameliyat yapılmıştı ve bu hastalıkta çok çekti yani sıkıntı. Ondan sonra toparlaması falan zor oldu ve rahmetli oldu. İşte o yüzden pek istemedim öncelikle. Sonra burada hastanedeki arkadaşlarım desteğiyle, tarifiyle eskisi gibi değil. Şimdi daha teknoloji ileri, hiç korkmana gerek yok, yaşın genç gibisinden motivasyonlarıyla karar verdim. Küçük kesiye karar verdim. Ondan sonra sağ olsun doktorumuz da konuda gayet iyiymiş. Herhangi bir sorun yaşamadım. 2 damarda girdim. 3 damarımı değiştirip 8 saatlik bir ameliyatla ameliyattan çıktım. Bir gün yoğun bakımda kaldım. Ertesi bir günde odaya sevk edildim. Odada kaldım. Ondan sonraki gün tamamen bütün değerlerim normale döndü. Hemen hemen hiç acı çekmez oldum. Gayet rahat bir şekilde bu süreci atlattım. Bundan dolayı özellikle buradaki personele, Mazlum Hoca'ya, bütün hastane ilgililerine çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten personel çok kaliteli, çok ilgili. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.